Ben e, İsmail Türkas. Aşağı yukarı elli beş senedir falan Karaköy'deyim. Bir Ermeni ustanın yanında terzilik öğrenmeye başladım. Eski Veli Alemdar Han'daydım. Orada epey bir müddet, oradan askere gittik. Ondan sonra Fransız Geçidi'ne geldim. Burada devam ediyorum terziliğe. Valla tarihi bir yer. Yani insanların gelip de sevmeyeceği bir yer değil, seveceği bir yer. Ve benim gördüğüm kadarıyla İtalyanlar, yabancılar vardı burada. Buradan başka yere taşınmaya mecbur kalanlar buraya dönmek istiyorlardı yeniden geriye. Karaköy'ü görüp de buradan giderim diyen yok. Karaköy'e gelirim diyen var. Denizden Kadıköy'e gidişi, köprüden Galata'ya geçişi, bir öğlenleyin mesela gidip deniz sahilinde hava almak, yemek yemek, karşı Mısır çarşısına geçmek. Yani bunlar e, değişik şeyler. Her yerde yok. Abimle e, biz o zamanlar Ok Meydanı'nda otururduk. Abim üniversiteye giderdi. Evden yemek getirirdik. Alemdarhan'ın köprüleri vardı birbirine geçişli. Çünkü pasajdı orası. Öğle yemeğimizi sefer tasıyla getirip o köprülerin üzerinde yerdik. Ermeni ustamdan devraldım. İlk önce ortak oldum. Fransız Geçidi bize yakındı. Bu muhitin, çünkü müşterilerimiz de buradaydı. Biz de buraya alıştığımız için Fransız Geçidi'ne geldim. Burada ben kendim başladım. Patronlar çok iyi giyinirlerdi. Fotör şapkalı, takım elbiseli, ayakkabılar pırıl pırıl. Hafta sonları grand tuvalet giyinirler. Ee, ayakkabıları böyle siyah beyaz falan böyle topuklu, kravatlı. İstiklal Caddesi'ne öyle çıkarlardı. Kot mot göremezdiniz o zaman. Kot yoktu o zaman. Kot çok nadir giyilen bir şeydi. Takım elbiseliydi herkes. on dört yaşında takım elbise giymeye başladım. Niye? İstiklal Caddesi'ne çıkamazdık. Takım elbise olmadan çıkamazdık. Bir kere terzide yaptıracağınız kumaş ayrıcalıklı bir kumaş olması lazım. Herkesin üstünde olmayan bir yani kumaş olması lazım. Yani dünyada başkasının üzerinde göremeyeceğiniz bir dikim şekli oluyor. Kumaş da farklı olunca tabii ki fark ediliyorsunuz. Hoşunuza gidiyor.
Kruz gemileri gelmesi iyi bir şey. Yani ülkeye faydası var. Artık biz kendimizi düşünmüyoruz, sizleri düşünüyoruz, gençleri düşünüyoruz. Bunların sonu ne olacak diye yani. Bu şekilde nereye gider? İnşallah düzelir. Kruzlar da gelir, turistler gelir, ülkemiz rahatlar. Potansiyel var burada yani. Ben bence İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi burası.